Hadi kardeşim hadi be, durak oldu be.
Ya basma be basma. Ya
hadi be kardeşim, ters yön burası.
Allah Allah ya. Ya onu biliyoruz da bu herif soktu beni buraya.
E nasıl geçeceğim ben buradan?
Gel böyle biraz.
nasıl geleyim Ya?
Sen yanlış girdin kardeşim, ters yön burası. Allah Allah.
E sen demedin mi bana buraya doğru gel diye?
Ben soktuysam ben çıkarıyorum.
E çıkar o zaman hadi.
Kamyon senin ne işin var lan burada? Bas geri.
Kardeşim ne diyorsun sen ya? Adam nasıl çıkacak şimdi ha?
Ya ya,
Kilit oldu kaldık burada senin yüzünden.
Ne diyorsun sen?
Kardeşim bak
gel Gel buraya.
var ya.
Gücümüz var ya.
Gel
Hem ters girmişsin hem artistlik yapıyorsun.
şimdi Şu halimize bak ya.
Bu ses, bu güzellik.
Lan ne oluyor burada?
Ha?
Bilmiyorlar. Araba kullanmayı bilmiyorlar. Girdiler birbirlerine.
Abi kusura bakma, her şeyi bu herif karıştırdı.
Tamam kardeşim sen böyle al geri al. Zaten Tersten gelmişsin.
Anlat, ne oldu?
Bunların yüzünden ya.
Bin sen de arabana
Ah ne yaptın sen? Niye böyle oldu burası?
İşe girdim, vale oldum ben.
Belli, belli.
Böyle artistlik görmedim.
Belli değil mi?
Gel, geç şöyle, geç bekle.
Tamam, Geri geri çık sen.
Dur şurada.
Gel sen de böyle. Tamam.
Ya işinden oldun ama en azından başın derde girmeden yetişebildik Mazlum.
Seni bana Allah gönderdi.
Yok canım.
Öyle canım. Sayende paçayı kurtardım. Ben bu iyiliğin altında kalmam.
Mazlum ne yapıyorsun orada? Geç bu tarafa geç. Tamam bunlar. Ne iyiliği ya, bu görev olur mu öyle şey? Ama sen de biraz kendine dikkat et. Yani kendine uygun işler yap. Ortalığı karıştırma, olur mu?
Çok mu üzülürsün benim için?
Üzülürüm tabii. Yani hepimiz üzülürüz.
Hepinizi boş ver. Bana sen lazımsın.
Anlamadım.
<laughs>
Mazlum. Ne haber lan? Yine karıştırmışsın çarşıyı.
Bir şey konuşuyoruz şurada bir saniye.
Ne?
Tam işlemleri bitti. Mazlum da gidiyordu şimdi değil mi Mazlum? Zaten öyle çok önemli bir şey de yok.
Şşt, bana bak. Dikkat et kendine.
Sen de dikkat et kıllı komiserim.
<laughs>
Görüşürüz Selin. See you.
<laughs> Sağ ol. Sana da see you.
İşin bitti mi?
Bitti.
Hı hı. İyi. Çıkalım hadi. Yemek yer miyiz?
Olur. Nerede yiyeceğiz?
Biz de bir menemen patlatırız soğanlı soğanlı şöyle. Ha?
Yani çok romantik.
Şşt. Tunç da evde yok. Menemeni ben yapacağım. Baş başa ikimiz.
<laughs> Birazcık daha uzatırsan devreye yazdıracağım kendimi.
Sakın ha. Biz bize diyorum. Baş başa.
Hayır ya, tamam nişanlıyız da yani bu kadar samimiyet.
Tamam iptal. Menemen iptal.
Tantuni.
<laughs> Şu an gerçekten çok güzel oldu. <laughs> Tokmak kafa.
Kapıda amma olay yaptılar ha.
Oğlum dua et girişte benimle karşılaştın. Yoksa emniyete almazlardı seni. Hayırdır Mazlum, sen niye geldin?
Selin komisere teşekkür edeceğim. Dün beni o ayıların elinden kurtardı. Selincim olmasa büyük dayak yemiştim.
Sen de çiçeğini aldın geldin.
Nasıl ama? Güzel değil mi? Kokla bak, kokla.
Tamam tamam güzel. Hadi gel.
Sana kahkül yakışır ha.
Ya yok. Bak gaza getirme beni. Giderim kahkül kestiririm. Bu sefer de beğenmezsin.
Olur mu öyle şey ya? Böyle
<laughs> Ya
Bak oradalar işte.
Kıllı komiserim gel orada.
Hadi git ver çiçeğini hadi.
Ya ben seni beğenmez miyim? Ya ne demek ya beğenmemek?
Aa, güzel cevap.
Ne oldu, niye gitmiyorsun yanına?
Bravo.
Bunlar manita mı olmuşlar? Ne iş?
E tabi. Evleniyor oğlum onlar.
Ne?
Hı hı.
Selin komiser kıllı komiserle mi evleniyor?
Şşş bağırma. Evet niye şaşırdın?
Vay be. Yazıklar olsun.
İyi misin kardeşim sen?
Al bu çiçekleri senin olsun. Bana müsaade.
Sen ne yapsan yakışır ya.
Merkez 45-40.
45-40 dinlemede.
Bir intihar girişimi var. Kadıköy Merkez Sardunya Sokak'ta.
Anlaşıldı, intikal ediyoruz.
Orası benim eve çok yakın ha.
Senin komşulardan biri olmasın? Tanıdık biridir belki.
İnşallah değildir.
İnşallah.
Yaklaşmayın, yakarım kendimi ha.
Oğlum delirdin mi? İn aşağı.
Bu deli zaten, baksana tipine.
Günah girmeyin kardeşim, derdin ne senin?
Sevdalıyım teyze. Hem de kara sevdalı. Geri çekilin bak, sizin üstünüze de gelir. Ben yakacağım kendimi, siz de yapmayın. Yaklaşmayın, yakarım kendimi ha.
Abi?
Mazlum değil mi o ya?
Ha, o valla.
Öf mazlum, in lan aşağıya.
İnmem. Yakacağım kendimi.
Yapma ya. Niye?
Niye olacak? O bilir kendini. Onun yüzünden.
Benim yüzümden mi? Ne yapmışım lan ben sana?
Sen bilirsin ne yaptığını.
Abi ne yaptın çocuğa ya?
Lan saçma sapan konuşma. Ne yapacağım bu manyağa?
Ben anladım galiba. Seninle evleneceğimizi öğrendi herhalde. Bana da aşık biraz.
Ya Selin, İstanbul'un bütün delileri de sana aşık be kardeşim.
Lan!
Tamam abi tamam demedim bir şey.
Yazık iyice yandı kafası bu çocuğun ya.
Kıllı komiser. Mesut.
Şşş, şşş. Ne var lan ne var?
Bu şarkı benden sana gelsin, tamam mı? Sevgilimi çaldı ama eminim bana geri dönecek.
Lan Mazlum! Mazlum bak bak sabrım taşıyor. İn lan aşağıya.
Selin! Bırak bunu, benimle evlen. Ne olur be. Bak yakarım kendimi diyorum. Bırak, ne var şunda ya?
Ne o elindeki ne? Benzin mi?
Hayır, mazot. Benzin kaç para senin haberin var mı?
Heh heh güzel. O zaman ben bunu rahat rahat döverim.
Mesut, Mesut abartma ne olursun ya. Kara sevda ne yapsın garip?
Senin de hoşuna gidiyor değil mi?
Ha çok çok tabii çok bayılıyorum ben.
Komiserim. Tamam dur bekle. Dur ne yakması ya? Tamam dur bekle konuşalım.
Mazlum, Mazlum.
Gelme, yakarım kendimi bak. Yakarım diyorum.
Neyi yakıyorsun lan neyi yakıyorsun? Bırak bırak mazot tutuşur mu lan öyle?
Tutuşmaz mı?
Ulan tutuşmaz.
Selin!
Bırak.
Unutma beni.
Bırak diyorum Mazlum.
İleride boşanırsanız bak ara beni, tamam mı? Bir alo de ben gelirim.
Sus ulan gir içeri gel.
See you. I love you Selin.
Yahu gel buraya yürü yürü.
Aldım.
Gülme.